Oo, kulunçların sesini buradan duyuyorum Esin. Bunlar hep stresten, hep.
Ay abartma senin. Biraz gerginim bu ara o kadar.
Niye gerginsin ki?
Ya senin mahalle hayatı mı yordu Esin? Ha? Kalabalık, her gün ayrı bir olay.
Yok ya. Mahalleyi devimi de çok seviyorum. Yani oradaki insanların sıcaklığı, dostluğu bana çok iyi geliyor. Da?
Dahası ne o zaman?
Vallahi ben de bilmiyorum dahasını. Sanki bir şeyler eskisi gibi değil gibi geliyor. Bir içim daralıyor.
Acaba bu daralmalarının sebebi bir ay önce ortaya çıkan biri olabilir mi?
Bırak git ben olayım, bırak sensiz dolayım, dökülsün senden ne varsa. Kimler geldi, neler geçti, bir senden çıkamadım, gel kurtar beni. Kendimden gidemedim, git kurtar beni. Yıllar geçti ömrümden, aşklar geçti gönlümden, eskittim ben de kendimi. Kendin gidersin diye bir sen kaldın içimde, git kurtar beni, kendini de. Aa, teşekkür ederim efendim, sağ olun. Cuma'cığım çok teşekkürler.
Estağfurullah, siz varsanız var burası, siz yoksanız yok, öyle değil mi üstad ya?
Bak bak ya bak.
Üstad, bir istek kabul ediyor musunuz?
Biliyoruz mu öyle şeylerimiz var mı? Yani sanatçı özgürdür burada.
Tamam, bir tane söyleyeyim.
Buyur vereyim o zaman, sen müşterilere bak evladım. Bak sen bakalım.
Tamam, ver. Vardım Hint eline, kumaş getirdim. Vardım Hint eline, kumaş getirdim. Açtım bedestanı, sattım oturdum. Sen benim başıma neler getirdin.
Ben senin derdini çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül. Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin kahrını çekemem gönül.
Niko.
Oo kızlar hayırdır? Ben siz o mahalleden hiç çıkmıyorsunuz sanıyordum. Ne oldu? Sıkıldınız mı yoksa?
Seni görmedikçe sıkılmıyoruz Bora. Sen ne kadar utanmaz bir insansın ya.
Benim utanacak bir şeyim yok kızım. Sevgilim güzel. Zevklerimiz aynı. Hayat bana güzel ya. Sen bence kendine bak.
Nesi var ya? Kenar mahalle dilberlerinden bile daha güzel.
Neden en güzel bebekler güler biliyor musunuz? Çünkü gülmek masum insanlara yakışır. Size hiç yakışmıyor. Pardon.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.